Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere e, muhabbet kuşlarının yumurtalarını ne amaçla başka yuvalara kaydırıyoruz? Bunun altında yatan sebep ne? E, sizlere bu videomuzda onlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Hatta taze yumurta kaydırdığım yuvalarımız da mevcut. Sizlere onları göstereceğim ama daha öncesinden şu sultanlar dışarıdayken yuvasına bir bakayım. E, ilk yumurta gelmişti, ikinci yumurtanın gelme ihtimali var. Ve ikinci yumurta halen gelmemiş. E, çiftleşmeler hala devam ediyor arkadaşlar. Bugün bunları rahat iki üç kere gördüm çiftleşirken. Büyük ihtimalle yarın sabah falan ikinci yumurta da bunlardan gelecektir. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Daha sonra salmadan görüntüler falan sizlere gösteririz. E, salmayı birçok arkadaşımız beğenmiş. Sürekli olarak salmayı çekmemi istiyorlar. E, salmanın görselini veya diğer kuşlarımızın görselini sürekli olarak görmek isteyen arkadaşlarımız varsa Instagram adresimizden bizleri takip edip oradan son durumlarını görebilirler arkadaşlar. Instagram adresimizde Aytan Altları Üretim yazarsanız çıkar. Aşağıya açıklama kısmında da yazacağım, oradan da bakabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar, yumurtaları niye kaydırıyoruz? Bakıcı takımlar ne anlama geliyor? Sıra sıra sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, yumurtaları kaydırdığım takımlar genelde değerli olan kuşlar. Ee, bunlar da hangi cinsler oluyor? Şov jumbo cinsleri oluyor arkadaşlar. Jumbolarda da bazen kaydırma yapıyoruz ama genelde şov cinslerinde yapıyoruz. Sürekli yumurta kaydırmıyoruz. Sürekli yumurta kaydırmıyoruz arkadaşlar. Yumurta sayısı normalden fazla olursa, atıyorum mesela beş yumurta varsa altında, hatta altı yumurta da varsa e, genelde ben yumurta kaydırması yapmıyorum. altıyı veya beşi geçtikten sonra yedi, sekiz, dokuz, on gibi rakamlara ulaştıktan sonra yumurta kaydırıyorum. Bunun sebebi ise arkadaşlar, ilk yumurtayla son yumurtanın arasındaki gün farkının fazla olması ve son çıkacak yumurtaların ilk çıkan yumurtaların yavrularını ezip ölme sebebi arkadaşlar. Biz ölümleri azaltmak amaçlı yumurtaları başka takımların altına kaydırıyoruz. Bakın mesela buradaki takımımız şov takımı arkadaşlar. Erkeğini gösterelim. Gayet güzel bir erkek. Dişimiz de gene on numara. Bir maşallahımızı alırız. Bunlar dokuz yumurta yaptılar. İlk yavrusu çıkmıştı. Şöyle odaklayalım. dokuz yumurtanın dokuzunda buna baktırma şansım yok arkadaşlar. Bakabilir mi? Bakabilme şansı var. Ama ezilip ölme ihtimalleri çok çok yüksek. Ee, onu da geçtim. Dişi ve erkek kendini çok fazla yoracaklar. Çok fazla harap edecekler. Biz ne yaptık? Ee, yumurta sayısı az olan veya boş yumurtlayan takımımızın altına yumurtaları kaydırdık. Bunun altında dokuz yumurta vardı. Tekrardan söylüyorum. Ben dört tanesini aldım arkadaşlar. dört yumurtayı aldık. Ve burada görmüş olduğunuz takımımızın altına kaydırdık. Yumurtaları da göstereceğim sizlere. Bunların altında şu anda beş yumurta kaldı. Pardon, dört yumurta kaldı. Bir tane yavru kaldı arkadaşlar. Ee, bunların da dört yumurtası vardı ama yumurtaların hepsi boş gözüküyordu. üç dört gün daha bekleyeceğim. Gene boş gözüküyorsa yumurtaları, yumurtaları alacağım. Sadece buradaki şov takımımızın yumurtalarını yapmış olacak. Yani dört yavru bunlar besleyecek. beş yavru bunlar besleyecek ama yavruların hepsi komple buradaki takımımıza ait olacak arkadaşlar. dokuz yumurtanın dokuzu da dolu gözüküyor ama iki tanesinin bozulma ihtimali var. Yumurtada dairesel bir kırmızı hareket vardı, böyle matlaşmaya başlamış. E, belli olmuyor. Bazen yaşama ihtimali de oluyor ama ölme şansı da var tabii ki. dokuzda dokuz doluluk şu an sağladılar. Şöyle yuvayı açalım. Bakın kaydırdığımız yuvaların yumurtaların da e, hangileri olduğunu net bir şekilde zaten teşhis edebiliyoruz arkadaşlar.
Şöyle dişimiz kalkarsa eğer. <laughs> Kalk bakalım. Bu da stresten tüyleniyor olmuştu ama tüyler yavaş yavaş toparlandı. Bayağı bir dizildi hatta. Yavaş yavaş da değil. Bakın arkadaşlar, kaydırdığımız yumurtalar belli değil mi? Bakın artı artı artı. Şurada bir tanesinin arkası dönük. Zaten mat beyaz olanlar ve büyük olanlar yeni eşlediğimiz şov takımımızın yumurtaları. Dişimiz yumurtalara bakıyor arkadaşlar. Bakıcılığı çok çok güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Erkek de gene aynı şekilde hiçbir şekilde yumurtalara zarar vermiyor. Ee, şu an bunun altında kaç yumurta oldu? Bunun altında sekiz veya dokuz yumurta oldu ama kendi yumurtaları dediğim gibi boş. Boş olanları üç veya dört gün sonra tekrardan kontrol edip tamamen yuvadan alacağız. Dişimiz sadece dört tane yumurtaya yatacak arkadaşlar. dört yumurtadan çıkan yavruların hepsine de çok rahat bir şekilde bakacaktır arkadaşlar. Bakmama şansı yok hatta, size net bir şekilde söyleyeyim. E, hiçbir sıkıntı yok. Ezilme ihtimali yok. Çünkü yumurtaların hepsini sırasıyla aldım. Hani ard arda çıkacak yavruları aldım arkadaşlar. Şöyle aşağıya geçelim. Bakın bunların altında mesela yedi yumurta var. yedide yedi doluluk sağladılar gene. Ee, bir önceki kuluçka maalesef doluluk sağlayamamışlardı. Ee, sekizde iki yapmışlardı. Şu an e, kaç tane yaptı? yedide yedi yaptı arkadaşlar. Şöyle yuvayı da açalım. Bunların yumurtasını ne zaman kaydıracağız? Hemen onlardan da bahsedeceğim sizlere. Ve bunların yumurtasını hangi takımın altına kaydıracağım? Bakın gördüğünüz yumurtaların hepsi komple dolu arkadaşlar. Totalde yedi tane yumurtamız mevcut. Dişimizi çok beğeniyorum erkekten ziyade. Dişinin çünkü e, bendeki en sağlam dişi diyebilirim arkadaşlar. E, erkeğe benzer erkeğim çok. E, aşağıda mesela bizim kral diye nitelendirdiğimiz yeşil erkeğimiz var. Buradaki mavi erkeğimiz var. Özellikle bu mavi erkek zaten onu bozuyor. Salmada parçalı resesif var. Denk düşer. Aşağıda sarı yüz mutasyonumuz var. Bunlar gayet güzel kuşlar ama dişinin ayarında o ayarda bir kuş yok yani. Dişinin ayarında başka bir kuş yok. Çok sağlam yavru veriyor. Yani yarışırsa, kafa tutarsa buradaki dişimiz kafa tutar. Bunu da zaten tekrardan göstereyim. Aklınıza soru işareti kalmasın. Bunlar genç takımlar arkadaşlar. Bizimle kaç sene çalışabilecek takımlar? Hepsi için söylüyorum. Ee, rahat bir üç yılımız var arkadaşlar bunlarla, öyle söyleyeyim. Yani çünkü bu sezon takımlarımın hepsini yeni yapmış olduğum genç takımlardan yaptım arkadaşlar. Hani yaşlı hiçbir takım yok. Hepsini gençleştirdik ve hepsi gayet sağlıklı bir şekilde yavru yumurta veriyorlar. Kolay kolay elden çıkartmayacağım kuşlar. Bakın yaptıkları kurları da görüyorsunuz zaten. Ee, biz bu kaydırma işlemini nasıl yapıyoruz? Tabii ki kaydıracağımız takımın da bakıcılığını ve karakterini iyice analiz etmemiz lazım. Yumurtayı kaydırdığımız zaman kırma ihtimali olabilir. Çünkü hani bazıları e, kokuyu alıyor arkadaşlar. Kendi yumurtası olmadığını anlıyor kısacası. Mesela bakın boyut farkı çok net bir şekilde gözüküyordu. Siz de gördünüz. Kaydırdığım yumurtalar buradaki dişinin yumurtasına nazaran çok çok iriydi. Yani dişi bunu fark edip veya fark etmesini de geçtim. Dişi bunu anlayıp kırabilirdi veya içinden yavruları çıkartıp öldürebilirdi. Çıkan yavruyu öldürme ihtimali de var ama biz ne yapıyoruz? Karakterini bildiğimiz kuşların altına yavru, yumurtaları kaydırıyoruz arkadaşlar. Bu dişinin bakıcılık yapacağından yüzde yüz eminim. Aynı mesela sultanlardan örnek vereyim. Bakın dört yumurta çıktı. üç yavrusu öldü. Son yavruya ben buradaki takımımızın altına kaydırdım. Bakıcılıklarını biliyorum çünkü hani nasıl bir karaktere sahip olduklarını biliyorum. Şu an e, bunların en büyük yavrusu zaten yandaki yuvadan kaydırdığımız yavru. Yuvada dört yavru var arkadaşlar. En büyükleri dediğim gibi soldaki yuvadan kaydırdığımız yavru. Ve gayet de sağlıklılar bakın.
Hiçbir problem yok. Hani dediğim gibi kuşun karakterini ciddi anlamda iyi bilmek lazım. Mesela örnek vereyim. Ee, çok kızgın kuşlar oluyor. Bunlar hangileri? Parçalı resesif gri de var burada. Hemen gösterelim. Parçalı resesif burada bir tane e, erkeğimiz mevcut. Ya bunların, bunlara yavru baktırmam kolay kolay. Niye baktırmam? Çünkü bunlar yavrular yuvadan düştükten sonra yavrularla eşleşmeye çalışan erkekler arkadaşlar. Ne yapıyor zamanda? Yavruyu strese sokuyor ve e, tüyünün dökme ihtimali çok çok artıyor. Tüyler tekrardan geri toparlanıyor ama hani ne gerek var? Biz e, böyle kuşlara yavru atmıyoruz. Mesela aşağıdaki mavi takımıma erkeğimin besleyiciliği çok çok güzel. Yani gözüm kapalı yavru atabilirim. Sarı yüz maviye gözüm kapalı yavru atabilirim. E, buradaki dişimize gözüm kapalı yavru atabilirim ama bunun yumurtaları kaydıracağım zaten çok fazla yumurta yaptığı için. E, buradaki mavi dişimize yavru kaydırabilirim. Buradaki gri takımımıza bakın, bakın mesela yuvada yatıyor zaten. Kendi yavruları da çıktı bu arada. Şöyle bakalım, iki tane yavru çıktı arkadaşlar. Bunun altına yavru kaydırabilirim ki bu çok e, nasıl diyeyim, insancıl bir kuş arkadaşlar. Hani hiçbir stres yapmaz, korku yapmaz, bizden hiçbir şekilde rahatsız olmaz. Hani hayvanı öyle bir şekilde alıştırmışız. Buna yavru baktırabilirim. E, bu yeni takımlar hakkında net bir şey söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Bu takım olsun, aşağıdaki mavi takımım olsun. Çünkü bunların e, ilk defa kuluçkaları bende oluyor. E, bunlar zaten yumurtladılar, yavru verdiler. Bunlar henüz bir şey yok. Çiftleşmeler başladı sadece, yumurta yok ortada. Hani bunlara güvenip de şu an yavru atamam. Bu da gayet normal. Yavru atabileceğim diğer bir takım. Buradaki yuvada yatan e, bir tane spangle dişim var arkadaşlar. E, o bize komşumuzdan geldi. Komşumuzda iki veya üç kuluçka, belki de daha fazla, tam bilmiyorum. Yavru yumurta baktı ve baktığı yavrular da gayet güzeldi arkadaşlar. Kursak doluluk oranı ideal bir şekildeydi. Yani çok boş değildi. Çok dolu da değildi ama gayet güzel yavru bakıyor. Dövme huyu yok. Yavruyu öldürme huyu yok. Hani bize böyle karakterde kuşların altına yavruları veya yumurtaları kaydırabiliyoruz. Aynı şekilde buradaki beyaz dişimin altına da yavruyu kaydırabilirim. Bu da zaten e, yavrular yuvadan düşmeye yakın, erkekle kavga ediyor. Ben erkeğe direkt hop salma kafesi ayırıyorum. Zaten önceki kuluçkalarda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bunu neden yapıyoruz? Dediğim gibi yavrularda ölüm, ölme ihtimalini en aza indirmek için, yavru kaybını en aza indirmek için arkadaşlar, sağlıklı bir şekilde yavru yumurta alabilmek için. Ee, şu anda da zaten sırasıyla sayacak olursak şöyle karşılarına oturalım. Hep beraber bakalım. Çiftleşmeler başladı. Videosunu Instagram'da paylaştım. Çiftleştiler. Videosunu Instagram'da paylaştım. Altlarında beş yumurta var. Yuva açılışını bir sonraki videomuzda belki yapabiliriz arkadaşlar. Şu an yuva açılışını komple yapmayı düşünmüyorum. Ee, altlarında beş tane yumurta var. üç yavru var. Dişimizin yanına erkeği attığım anda, erkeği de salmada zaten şu an kur yapıyor bakın. Şurada sarı var ya bakın, kozaların tam altında arkadaşlar. Erkeğini attığım anda direkt yumurtlayacaktır arkadaşlar. Renk olarak çok güzel bir takım oturtturduk. Yavrular da on numara geliyor. Tam istediğim mutasyonda yavrular geliyor arkadaşlar. Resesif yavrunun bir sarısını atıyor, bir de beyazını attı. Bu kuluçkamız da gayet güzel oldu. Bir önceki kuluçka kremiyor, yani tek renk sarılı beyazlı bir yavru atmıştı arkadaşlar.
E, yumurtalara yatıyorlar. Yumurtalara yatıyor. Sultanlar komple yumurtalara yatıyor. Japonesler tekrardan kuluçkaya yattılar. Altında iki yumurta vardı en son. Yarın üçüncüyü yatacak yanlış hatırlamıyorsam. Yavru yumurta var. Yavru yumurta var. Yumurtlayacaklar. Yavru var. Takımlar komple oturdu. Şurayı da gözden kaçırmayalım. Altlarında yumurta var arkadaşlar. Neredeyse boş kafesim yok. Hani yumurtlayacak hangi takımımız kaldı? İki takımımız kaldı arkadaşlar yumurtlayacak. Onlar da buradakiler. Bunlar da zaten çiftleşiyorlar. Yuvaya gitme dahi var zaten. Bakın şu anda erkeğimizin yuvaya ilgisini net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları mesela ben e, şu sol kafeslere koysam daha erken yumurta gelebilir. Veya yukarıdaki tel kafeslere koysam daha erken yumurta gelebilir. Ama benim acelem yok. Hani şu an zaten bu sistem, diğer takımlar daha doğrusu, beni e, nasıl diyeyim rahatlatıyor. Hani bunları gözüm görmüyor arkadaşlar. Gözüm görmediği için de, önemsemediğim için de özellikle e, yavru yumurta daha kolay veriyorlar. Çünkü ben ne zaman bir şeye üstüne çok düşsem e, illaki gecikiyor yani, böyle bir denklem düşüyor bana. O yüzden üstüne çok düşmemeye karar verdim. Hani görmezden geliyorum. Alttaki takımları görmezden geliyorum. Sadece hani uzun bir süre beklersek, hani çok da sabırlı biriyim zaten. Uzun bir süre beklersek e, yavru yumurta vermezlerse kafes değişikliği yaparız. Eş olma konusunda hiçbir sıkıntı yok. Eş oldular. E, bu arada bunlar da ilk yumurtayı bıraktılar arkadaşlar. E, eş oldular ama kafese daha tam anlamıyla alışamadılar arkadaşlar. Kafeslere tam anlamıyla alışmasını bekliyorum. Salmaya gelecek olursak e, bugün normalde gönderecektim. E, karşıdaki salıncaktaki e, sağdaki erkeğimizi gönderecektik arkadaşlar. E, koyu mavi olanı. Onu gönderecektik ama e, bakın elime geliyor bu arada. Ama maalesef e, otobüs seferi iptal olmuş. Bu arada mavilerin hepsi elime geliyor. Bakın şöyle de videoda göstermiş olalım. Otobüs seferi iptal olduğu için bugün gönderim yapamadım. Yarın akşam gönderimini sağlayacağım. Zaten göndereceğim arkadaşımla da konuştum. Yani sıkıntı olmadığını söyledi. Çünkü başka bir çare yok. E, Tokat'ın Erbaa ilçesinde oturuyorum arkadaşlar ve otobüsün gittiği seferler sayılı, çok çok az. Hani bazen iptal olma durumu da oluyor. Bize de iptal olanı denk geldi zaten. E, o yüzden yarın göndereceğiz yavrumuzu. E, ilerleyen günlerde karşıdaki salıncaktaki spangle değişik mutasyonda olan bir yavrumuzu ve aşağıda gri dişimiz var. Onu göndereceğiz. Sarıyla beyaz gidecek. Bakın şöyle gösterelim. Yani salma yakında tamamen boşalıyor diyebilirim arkadaşlar. Sarı gidecek. Bakın sarımız on numara oldu. Hani renk kombinasyonu çok güzel. Yüzündeki mat sarılık olsun, göğsündeki açık sarılık olsun. Renk geçişleri çok hoşuma gitti. Hani inanın sahiplendirmesem, rezerv etmesem, onu da sahiplendirdiğim abimizi çok seviyoruz. WhatsApp grubumuzda zaten kendisi. Ee, bize her yer muhabbet. O ona gidecek. Aynı şekilde beyaz ona gidecek. Bu D F istedi arkadaşlar Fatih abimiz. O yüzden D F'ler ona gidecek komple. Kursaklar gayet güzel. Yem kırmayı öğrenmişler. Onun yanında bakın nerede o mavimiz? Onun yanında da şuradaki mavi bakın. Spangle'lar çok olduğu zaman rezerve ettiğim kişiler karıştırıyor ama ben hani sürekli gördüğüm için ve sürekli hani ilgilendiğim için sürekli kuşları elime alıyorum arkadaşlar. Artık kuşlara alıştım yani, ezberledim. Ezberlememe şansım yok. Yuvadayken takip etmeye başlıyoruz çünkü. <laughs> Şununla yaptığı kullara bakın. Totalde kaç kuşumuz gidecek hemen sayalım. Ee, yakın zamanda şuradaki yavrumuz düşünce Sarılar da gidecek. Onları da bekleyenleri var arkadaşlar. Onları saymayalım, tamam. Onlar kalsın şimdi. üç tane spangle gidecek. iki tane D F salmadan beş tane gidecek. Daha sonrasında bir spangle daha gidecek ve yandan bir tane parçalımız gidecek. Onlar tamamen gidecek zaten. Hani bayağı bir azalacak. Salma kafesimiz çok doldu çünkü. E, burayı dişi salması yaptık arkadaşlar ama şunun erkek olmuş mu? Yok, o hala dişi. Burnu beyaz açılmış bayağı bir. Burada erkeğimiz var. Bunu yukarıya almayı düşünüyorum. Üst katı erkek salması, alt katı tamamen dişi salması yapmayı düşünüyorum. Burada sadece bir tane erkeğimiz var arkadaşlar. O da buradaki mavi spangle'ımız. Yukarıda da bir tane dişimiz var. O da gene aynı şekilde mavi spangle'ımız. Bakın şurada arkada. Hatta iki tane var, pardon, yalan söylemeyeyim. Burada kendime ayırdığım mavi spangle'ım mevcut. Tam nereye gidiyorum daha, yeter yeter. Dışarıya iyi alıştı bu. Ee, bir de arkadaki diğer mavi spangle'ımız arkadaşlar. Diğerinin bakın kanattaki desenleri çok belirgin bir şekilde belli oluyor. Bunda öyle bir şey yok. Bununki silik kanat birazcık. Hani Painted'in değişik mutasyonları tabii ki bunlarda. Yavruların da kalıplarını görmek isteyen arkadaşlarımıza hemen şöyle gösterelim. Bakın yanında anaç bir kuş var. Ee, ona kafa tutuyor arkadaşlar. Ve bu yavrumuz daha kırk günlük anca. kırk günlük belki de yok. Bakın yukarıdaki mavi de gene aynı şekilde. Buradaki mavi de. Hani kafa yapılarını, sakal yapılarını net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu hayvanları sekiz dokuz aylık olunca zaten tanıyamazsınız, öyle söyleyeyim. Çok çok değişirler. Şu hazır yuvasındayken şunun yumurtasına, yavrusuna bakalım. Daha sonra kapatalım. Tamam, yaşıyor, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, olmazsa bir sonraki videomuzda sizlere yuva açılışı yaparız. Yuvamızda neler var neler yok sizlere detaylı bir şekilde gösteririz. Ee, zaten yuva açılışını bayağı bir seviyorsunuz. Ben de aynı şekilde yuva açılış videosunu çekmeyi çok çok seviyorum. Ee, İnşallah bir sonraki videomuzda yuva açılış videosunu sizlere izlettirebiliriz. Evet arkadaşlar, e, sizlerden ricam her videonun sonunda tekrarladığım gibi kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.